Merhaba arkadaşlar. Küçük parmak sensörle e, led nasıl yakılır? Öyle bir cihaz yaptık, tasarladık. Arkadaşlarımızın isteği üzerine. E, sensörümüzün gördüğünüz gibi eni bir santim, boyu üç buçuk santim. Eğer isterseniz şu başını bu tarafa çevirebiliyorum. O zaman direkt giriyor. Şimdi çalışmasına bakalım. Eğer sensör hareket algılarsa kesinlikle sönmüyor. Hareketsiz bir ortam olursa on saniye içerisinde sönüyor. Bakın şimdi hareket görüyor. Kesinlikle sönmeyecek. Ama hareketsiz ortam olursa on saniye sonra tekrar söner. Şimdi hareketsiz yapalım. Birazdan on saniye içinde sönecek. Hareket bittikten sonra on saniye içinde sönecek. Ama hareket olursa kesinlikle sönmüyor. Bu dolap aydınlatması, raf aydınlatması, koridor aydınlatması gibi yerlerde kullanılabiliyor. Ee, bu minik sensörümüze bir metre led bağladık. Eğer isterseniz on metre, on beş metrelikte gücünde yapabiliyoruz. Minik sensörümüz bu. Buraya e, sürücü devresi ekledim buraya. bir santimlik bir boru, çapı bir santimlik bir boruya çok rahat bir şekilde sığıyor. E, bağlaması, uygulaması çok basit. Bir tane eksi giriyor. Eksi, bir tane artı giriyor. L E D'in e, artısı direkt L E D trafosuna bağlanıyor. L E D'in eksisi de bu sensör çıkışına bağlanıyor. Bitti. Kibar bir sensör. Sadece bu. Herkese bol kazançlar, hayırlı işler diliyorum. Hareket olduğu sürece yanık kalır. Hareket bittikten on saniye sonra kendine otomatik söner. Evet, on saniye bekliyorum. Söndü.